Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Antalyaspor ile Bodrum karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Antalyaspor ile başlayalım. on bir puana sahip olan Antalyaspor son maçında Samsunspor'a iki sıfır kaybetmişti. Son beş maçının dördünü kaybeden Antalyaspor iç sahada kazanmak istiyor. Bodrum'da Antalyaspor ile aynı puana sahip. Son maçında Alanyaspor ile sıfır sıfır berabere kalan Bodrum'da, Alanya karşısında kırmızı kart gören Musa Muhammed, bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum, ev sahibi galibiyete yakın duruyor. Ale de Souza ve Volkan Demirel'in karşı karşıya geldiği karşılaşmada gülen taraf Alej'in ekibi olur. M S bir iki nokta yirmi on üç otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.